Bir çift kanada takıldı gözümüz. Beyazın pamuk pamuk süslediği masmavi gökyüzünde süzülürken özgürlüğün anlamını bir kez daha insanoğluna hatırlatır gibiydi. Ünye'ye hoş geldiniz dercesine bizi karşıladı ve kısacık gösterisinin ardından giderek uzaklaştı. Gökyüzünün maviliğinden indirdiğimizde başımızı alabildiğine yeşille selamlaştık bu kez. Küçük büyük evlerin yeşilin ortasında yükseldiği Ordu'ya bağlı bu şirin belde Karadeniz'de olduğunuzu tam anlamıyla hissettiriyor. Ordu'ya 63, Samsun'a 90 kilometre uzaklıktaki Ünye, Anadolu'daki en eski yerleşim yerlerinden biri. Tarihin doğayla buluşması tanımını doyasıya yaşatan Ünye'de denizin, kumsalın, ormanların bozulmamış dokusu dikkat çekiyor. Uzun kum, İnciraltı ve Çınarlar Ünye'nin en ünlü plajları. Bizim tercihimiz uzun kumdan yana oluyor ve gördüğümüz manzara karşısında iyi ki buradayız diyerek temiz havayı doyasıya çekiyoruz içimize. Adı gibi uzun plajı, sakin denizi, bungalov evleri, kamp alanı, çadırları, karavanları. İşte yorgunluk atılacak, özgürlüğün tadına varılacak yer diye özetlenebilir manzara. Her bütçeye ve damak tadına uygun yeme içme olanakları da tadı tuzu oluyor. Rengarenk şemsiyelerin, şezlongların sıra sıra dizildiği kumsal, denizle buluşan insana enerji katıyor. Çocuk neşesinde, köpük köpük dalgaların temizliğinde, doğanın sunduğu güzelliklerin tadına varmak Ünye'yi daha bir sevdiriyor. Ünye'ye gittiğinizde adını denizin kayalarla buluştuğunda çıkardığı sesten alan fok fok kayalıklarını da mutlaka görün deriz. Yöre halkının bu şirin ismi verdiği nokta, balıklama atlamayı sevenlerin uğrak yeri. Zümrüt yeşili suya atlamak keyifli görünse de kayaların arasındaki dar geçitte bu deneyimi yaşayacak olmak dikkat gerektiriyor.
Oymalı kapıları, çiçek fışkıran avlularıyla geleneksel evleri görmeden, daracık, sessiz sokaklarında yürüyüp yaşı 500 yıla dayanan tarihi çınarların gölgesinde soluklanmadan, bakırın insanın elinde aldığı motiflere şahit olmadan, beldeyi bilge bir tarihçi edasıyla seyreden asırlar öncesinden kalma kaleyi ve turistlerin ilgisini oldukça çeken içindeki dehlizleri ve kaya mezarlarını görmeden dönerseniz, Ünye misafirliğiniz eksik kalır. Tasavvufun ve Türk halk şiirinin büyük ismi Yunus Emre'ye ait olduğu varsayılan mezarı da rotanıza ekleyin deriz. Bir kez gönül yıktın ise bu kıldığın namaz değil diyen, Anadolu topraklarını aşıp dünyada hümanizmin simgesi olan, çağların eskitemediği büyük ozan, kim bilir belki de sonsuz uykusunu Ünye'de uyumakta. Bizim için Ünye'ye veda vakti. Denizin kokusuyla yoğrulmuş bir başka kentte yeni bir kumsala ayak izlerimizi bırakmaya doğru yol alıyoruz.